Evet, merhaba sevgili Deneyimhane izleyicileri. Güneşli bir İstanbul günü değil, İzmir gününden merhaba. Sevgili bacanağım nerede? Burada. Uşağını evlendirdik. Ondan sonra e, İzmir'e gelirken ufak bir sorun yaşadık. Arabamız su eksiltti. E, hararet yaptı ama alt ıslatma yok. Ondan sonra e, nereden kaçırdığını bilmiyoruz. Umut Usta ile konuştum. Bir iki olasılık var. E, ya contadan kaçırıyor arkaya, e, egzozun oraya ya da e, yanma odasına kaçırıyor olabilir dedi. E, şimdi İzmir Gaziemir'de bir ustayla e, konuştuk. Oraya gideceğiz. Bakalım neler çıkacak, ne olacak. Bu arada e, radyatörün alt hortumuyla üst hortumu eşit ısınmadığı için şeyi de söktük. Termostatı. Umut Usta'yla konuşmuştum. Bakalım devam edeceğiz, göreceğiz. Görüşmek üzere.